Efendim merhabalar. Bugün kelimelerin hikmetinde komşu kelimesini konuşacağız. Bildiğiniz gibi Türkçe bir kelimedir komşu ve bu haline gelene kadar kon, kom, komşu yolculuğunu geçmiştir. Aynı kökten gelen konmak, konuk yani evimize konan kimse, konak yani yaşadığımız, konduğumuz yer anlamındaki kelimeleri de kullanıyoruz. Komşu ise karşılık bildirir, karşılıklı bir iş bildirir. Yani karşı karşıya konmuş olanlar anlamına gelir. Bakalım Arapça ve Farsça biz bu kelimeleri nasıl ifade ediyoruz? Bu kavramı nasıl ifade ediyoruz? Arapça car komşu demektir. Civar kelimesi de aynı kökten gelir. Yani aynı civarda bulunan kimseler demektir. Farsça'da ise hemsaye kelimesi komşu demektir. Kelime manası hem aynı demek, saye ise gölge demek. Yani aynı gölgede bulunanlar anlamındadır. Birbirinin gölgesinde dinlenenler anlamındadır. Biz zaten Türkçemizde mesela şu işi senin sayende yaptım dediğimiz zaman, yani senin gölgen, ferahlığın, esenliğin olmamış olsaydı ben bu işi rahatlıkla çözemezdim şeklinde kullanmaktayız. Şimdi tabii ki biz bu kavrama tasavvufi bakış açısıyla bakmaya çalışacağız ve şöyle bir ağaç görseli üzerinden anlatmaya gayret edeceğiz. Bildiğiniz gibi tasavvufta yaratılışla ilgili hakikati Muhammedi kavramı vardır ki bir tohum ile ifade edilir. Yani Allah Hazreti Muhammed Mustafa'mızın tohumunu toprağa, varlık toprağına gömdü ve bir ağaç olarak zuhur etti. Her ne kadar yaratılmış olan her şey, denizler, dağlar, tepeler, hayvanlar, insanlar, bitkiler surette birbirinden farklı olsa da hakikatte aynı özden yaratılmıştır. Bunu yine ağaç üzerinden şöyle anlayabiliriz. Ağacın gölgesi vardır, gövdesi vardır, dalı vardır, yaprağı vardır, meyvesi vardır. Bunlar hepsi birbirinden farklı görünümdeler. Hiçbirisi birbirine benzemiyor. Ama hakikatte aynı tohumdan ortaya çıkmışlardır. Yani bir tohumun içinde bulunan isim ve sıfatlardır. Efendim öyleyse tasavvufi açıdan şunu söyleyebiliriz. Yaratılmış olan her şey hakikatte bizim komşumuzdur. Ve Hazreti Muhammed Mustafa'mızın dediği gibi Allah katında en hayırlı komşu, komşularına en çok iyilik edendir. Yani en hayırlı insan bütün varlığa, yaratılmışa hizmet edendir şeklinde de anlayabiliriz. Bildiğiniz gibi aslında İslam'da zekat kavramı vardır ki malımızın temizlenmesi anlamına gelir aslında. Yani zekat kelimesi tezkiye kelimesiyle de aynı kökten gelir, temizlenmek demektir.
Ve Sufiler derler ki zekatın esas gayesi kişiyi başkalarını düşünmek lütfuna erdirmektir. Efendim öyleyse bu alemde yaşayabileceğimiz en güzel lütuf, en güzel duygu başkalarını düşünmemizdir. Ki komşuluk da aynı hakikati paylaşmak da bize bu manayı anlatıyor. Öyleyse Zarîfî Ahmed Baba'nın şu zarif ifadesinde olduğu gibi komşu hakkı, Tanrı hakkı dediler. Teşekkür ederiz efendim.